Sevgili dostlar, merhaba. Yine çok hızlı gündemle karşınızdayız. Evvela şunu söyleyeceğim. Dünkü videomuza verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Hem e, yorumlarda hem mesajlarda, bize gelen diğer e-postalarda, diğer dönüşlerde e, herkes haklılığımızın e, hakkını teslim etti diyeyim. Bize güzel sözler de söylediniz, bize moral verdiniz. Sağ olun, var olun. E, ümit ediyorum ki bu birlikteliğimiz bozulmaz ve bir gün Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten bir kuşak olarak yoldaşlığımızı sürdürürüz, birlikteliğimizi sürdürürüz. Şimdi yine tahmin edebileceğiniz üzere bugünkü gündemimiz e, İYİ Parti'deki ihraç krizi. Şimdi süreci bir hatırlayalım. Meral Akşener, eski İYİ Parti Başkanı, e, Tayyip Erdoğan'la görüştü. Ve Tayyip Erdoğan'la görüşmesinin içeriğine dair bir açıklama yapmadı. Çok fazla spekülasyon yapıldı. Biz bunu kendi videomuzda da irdelemiştik. Yani spekülasyonlar umurumuzda değil. Bu işin kendisi sıkıntı demiştik. Akabinde tabii Musavat Dervişoğlu gitgide yükselen bir tempoyla buna tepki gösteriyordu ve e, bir süredir şey e, gizli bir bilgi değil, anayasa tartışmaları etrafında hükümet e, muhalif partilerle bir e, birliktelik arayışı, bir ortak zemin ararken buna karşı duracağını da bu vesileyle daha yüksek bir sesle söylüyordu. Meral Akşener bununla kalmadı tabii. Devam etti. E, başka hamleler yaptı, açıklamalar yaptı. Partiden e, Meral Akşener destekçisi milletvekilleri, işte eski genel başkan yardımcıları falan bir takım laflar etti. Tansiyon yükseldi. Musavat Dervişoğlu da en son saraylarda süremem, dağlarda sürdüğümü, bin cihana değişmem şu öksüz Türklüğümü diyerek bir duruş gösterdi. Yani saray tarafına ve aslında zımnen Akşener'e e, partinin çizgisiyle ilgili çok net bir tavır koydu. Ama bir kapalı toplantıda e, teklif sunan Rıdvan Uzun, Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uzun, e, ihraca sevk edilmesiyle hepimiz ciddi bir şok yaşadık. Yani neden diye sorduk. Sebebi şu, şimdi ben mesela biliyorsunuz Akşener'in ihraç edilmesi taraftarıydım. E, çünkü en büyük suç o, eğer bir suçlar şeyi varsa, hiyerarşisi varsa kapalı toplantıda bir teklif sunmak suç değildir bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim. Yani kapalı toplantı zaten bunun için yapılır. Görüşlerinizi rahatça dile getirin. Hani ona göre bir partiye yol çizelim diye yapılır. Ee, burada memnun olmayacaksanız o toplantıyı yapmayın derler adama. İkincisi, bakın İYİ Parti seçmeniyle ilgili biz bir çalışma da yaptık. E, hatırlarsınız e, milliyetçilerdeki yılgınlık, bıkkınlıkla ilgili lütfen videonun açıklamasına koyalım onu. Onu da izle, e, okuyabilirsiniz. Orada da görülüyordu. İYİ Parti seçmeni son e, dönemeçteki işlere kızmış değil. Yani e, Meral Akşener'in Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na e, bir posta koyması sonucunda İYİ Parti'ye kızmış değil. Şunu çok, çok net görüyoruz. Öncesinde e, meclise göndermek zorunda kaldığı tiplerden ikrah getirmiş ve o gitgide o bağları koparmış. E, Meral Akşener de böyle bir şey yapınca demiş ki tamam sen ne yapıyorsan yap, bizi dinlemiyorsun, bizi umursamıyorsun diye. Yani seçmenle partisi arasında böyle bir kopukluk var. Şimdi İYİ Parti çok mu önemli? Çok önemli. Şu bağlamda önemli. Mecliste grubu olan, maddi imkanları olan, kurumsal bir yapısı, bilinirliği olan bir yapı ve biliyorsunuz benim en büyük kaygım önümüzdeki genel seçimlerde Türk milliyetçilerinin, hakiki Türk milliyetçilerinin diyeyim, mecliste bir grupla temsil edilmesi. Bu yüzden önemsiyorum.
Zafer Partisi mesela aynı pozisyona gelse ona da bu şekilde destek veririm. Hani bu şekildeden kastım şu, eleştirerek destek veriyorum. Birazdan da daha ciddi eleştireceğim, göreceksiniz. Her neyse burada eğer Akşener ihraç edilseydi seçmenle partisi arasında yeniden bir köprü kurma imkanı doğacak. Çünkü insanlar bu saçma tercihlerin bir bedel ödettiğini görmek istiyorlar. Bu saçma tercihlere net bir tavır koyulduğunu görmek istiyorlar. Müsavat Dervişoğlu'nun bir taraftan kaygılarını anlıyorum. Çok kötü kurulmuş bir meclis grubu var. İçinde çok sorunlu tipler var bu grubun ve onlar sürekli istifayla tehdit ediyorlar bir nevi. Yani örtü üstü kapalı bir tehdit bu. Bunları bir arada tutmaya çalışıyor. Ama sevgili dostlar, zor oyunu bozar. Yani e, siz kalabalığa, kitlelere, ondan sonra insanların kolektif sevgisine oynarsanız o milletvekilleri de ona göre hareket etmek zorunda kalacaklardır. Müsavat Dervişoğlu burada yanlış yapıyor. Yani e, şu çok acı bir şey. Ben Müsavat Bey'i çok severim bu arada. E, gıyabında abi, yüzüne de başkanım demişimdir şimdiye kadar. Bir hukukumuz da vardır. Hem sevgim hem saygım vardır. Bu e, iyi niyetle yaklaştığım bir insanın bu kadar yanlış bir iş yapmasını ayrıca duygusal olarak da yediremiyorum kendime. Yani yakıştıramıyorum. Ondan sonra onun iyiliğini düşünen, onun iyi bir yerde olmasını temenni eden, çünkü bunun Türk milliyetçiliği temsiline e, katkı yapacağını düşünen bu insanların taleplerini, e, arzularını, beklentilerini karşılamayıp bu kadar saçma bir iş yapmak, yani bir görüş belirtti diye halihazırda parti operasyon çeken bir eski genel başkanın e, hilafına bir görüş belirtti diye birini e, ihraca sevk etmek çok büyük hata. Ve bu hatayı devam ettirirlerse, ki ettirecekler gibi duruyor. Bakın, İYİ Parti gerçekten yüzde bir bile alamaz. Çünkü şunu unutuyorsunuz. İYİ Parti kimsenin babasının malı değil. İYİ Parti'yi kimse kişisel karizmasıyla da kurmadı. Buna Akşener de dahil. Bakın Akşener de bu hataya düştü. Ben kendi kalıbımı koyuyorum dedi ortaya falan. E, değil. İnsanların umurunda da değil İYİ Parti seçmeninin. Akşener'i sevenlerin de umurunda değil. Çünkü İYİ Parti bütün bu merkez falan zırvalarından azade olarak bir hikayeyle kuruldu ve o hikayeyi paylaşan insanlar demokratik, toplumsallaşabilen, iktidar talebi olan bir Türk milliyetçiliği arzu ediyorlardı. Yani merkez zırvasını arzu etmiyorlardı. Merkezleşebilen bir Türk milliyetçiliği arzu ediyorlardı. İkisi farklı şeylerdir. Ve bu yüzden bir büyük çaplı e, örgütlülük, büyük çaplı bir hareket koyabildiler ortaya. A K P zamanında bir sürü sağ parti doğmaya çalıştı. Ne oldu? Başında eski başbakan var birinin, öbürünün bakan var, değil mi? Hiçbir şey yapamadılar bunlar. Ama İYİ Parti liderini de kendisi yarattı. Yani Akşener orada insanların üzerinde uzlaşabildiği bir figürdü. Ee, olumluydu da yani. Ben de o zaman Akşenerciydim. Akşener doğru aday diyordum. E, fakat bu Akşener'in kişisel karizması değildi ya da Akşener'in Türk siyasetine yön verecek kadar böyle geniş kitlelerin nezdinde bu bağlamda onları bir partiden koparacak, e, başka bir e, maceraya hep kendinden vererek sürükleyecek bir etkisi de yoktu. Bunu kabul etmek lazım. O insanlar yarattı bu etkiyi. Ve o insanlar posta koyarak bu şeyi ortaya koydukları için öyle e, posta yemeye pek yatkın insanlar değiller. Beklentileri karşılanmadığında çok daha sert şekilde tepki verebiliyorlar. Başka yere gidebiliyorlar ki düşünün, İYİ Parti'den kopan bir yapıdır Zafer Partisi. O da çok dişe dokunur oy alıyor. Yani az oy almıyor. Çünkü o enerjik kitle bir değer yaratabiliyor, bir etki yaratabiliyor Türkiye nezdinde. Bu bir kıymettir ve o kıymete e, böyle tepeden inmeci bakışla hükmedemezsiniz. Bu insanlar cezalandırır. Çünkü kendimi de dahil ederek söylüyorum. Kimseye hakaret etmek için söylemiyorum. Arada mavrasına çok kullanırım bu lafı. Ya biz ölmüş eşek gibiyiz. Kurttan pervamız yok. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Pire için yorgan yakarız bu yüzden. Hemen beğenmediğimiz bir şey oldu mu posta koyarız. Bunu mesela Zafer Partisi'nde Ümit Özdağ da yaşıyor. Yani kitlesi de zaman zaman ona posta koyuyor. Bu kitle nasıl yönetilir? Problemimiz bu olması lazım. İki, hedefimizin de e, yeniden mecliste güçlü bir Türk milliyetçiliği temsili, muhalif Türk milliyetçiliği temsilini yaratmamız olması gerekiyor. E, bu bağlamda düşünemedikleri için maalesef ciddi bir fırsatı da kaçırmış oldular. İYİ Parti'den uzaklaşan kitlede ben kişisel olarak bunu gözlemlemiştim. E, Akşener'e bir ihraç dillendirilse dahi yapılmasa bile büyük bir e, şey olacaktı. Yani bir geri dönüş hamlesi olacak. Çünkü ilk defa bakın kulaklar kabartılmıştı İYİ Parti'ye. Ya ne diyorlar, ne olacak acaba şimdi diye. Ve Dervişoğlu dediğim gibi bir süre çok güzel götürmüştü bunu. E, fakat mesela şuradan görebilirsiniz. Abicim İYİ Parti çok önemli açıklamalar yapıyor. Twitter'da beğenen yok. Parti. Koskoca e, yarım milyon üyesi olan işte beş buçuk milyon insanın oyunu almış bir parti bu. Twitter'da e, beğeni alamıyorsa bu şey değildir. Hani bu bütün Türkiye'nin ölçeği değildir Twitter elbette ama e, burada bir sorun var dersin. Burada yolunda gitmeyen bir şeyler var dersin. Ki yolunda gitmeyen şey bu. Seçmenle parti yönetimi arasında rabıta koptu. O rabıtayı Müsavat Dervişoğlu yeniden kurabilirdi. Hala belki kurabilir ama bu kadar güzel bir fırsatın yeniden eline geleceğini zannetmiyorum. Ve buradan yani abi dediğim bir insana bir nevi açık mektup gibi olsun bunu. Biz, bizden kastım ben ve arkadaş çevrem değil. O muhalif Türk milliyetçileri bizim arzu ettiğimiz gibi davranırsanız Sayın Dervişoğlu, sizin arkanızda birleşirler. Bakın Türkiye'nin en cesur kütlesiyiz biz. Türkiye'nin en girişken, en fedakar kütlesiyiz biz. Bizim istediklerimizi yaparsanız, bizim çağrılarımıza kulak verirseniz bütün e, milletvekilleriniz istifa etsin. Hepimiz her gittiğiniz yerde yanınıza yüz binleri getiririz. İrili ufaklı bütün Türk milliyetçisi, kanaat önderleri, fikir önderleri, sözü dinlenen insanlar yeniden sizin etrafınızda kenetlenir. Ki siz eski bir Ülkü Ocakları Genel Başkanısınız. Siyasete bugün girmiş bir adam değilsiniz. Bu kitlenin ne kadar kudretli bir kitle olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. Bunu göz ardı etmeyin. Zor oyunu bozar. Oradaki dört beş tane sinsi, çıkarcı ve eski e, genel başkanın sinsi ve çıkarcı politikayı sevmesinden dolayı orada kendine yer bulabilmiş. Asla ve asla bizim seçmenimizi, bizim kitlemizi temsil etmeyen insanın gitmesinden bu kadar korkmayın. Bakalım nereye gidiyorlar bir de onu görelim. Size dönük bir sevgi seleni görseler bunlar gidebilirler mi? İYİ Parti'ye dönük bir böyle geniş kitlelerin e, yeniden buraya aktığını görseler bunlar gidebilirler mi? E, bunu tetikleyebilmek için de cesaret etmeniz gerekiyor. Bunu tetikleyebilmek için sıra dışı, radikal, beklenmedik işler yapabilmeniz gerekiyor. Siz bunu yaptığınızda emin olun bizler de sizin yanınızda saf tutarız. Bütün milletvekilleri gitse, hatta grup dağılsa bile sizi yeniden çok daha kalabalık bir grubun başında o meclise sokarız. Bunu iki seçimde yaptı Türk milliyetçileri.
Muhalif Türk milliyetçileri. Yeniden çok daha büyük yapabilir. Yeter ki artık bize e, böyle e, ithal reisler atanmasın. Dışarıdan birileri al bu sizin vekilinizdir, al bu sizin genel başkan yardımcınızdır diye getirilmesin. Bize bizden olanlar reislik etsin. Olamaz Türkiye baş Türk'üm demeyen, şiarından gelen, anlayışından gelen insan insanlar olarak bize riyaset edenlerle aramızda yeniden bir gönül bağı kurulsun. Sonuna kadar gideriz ve devirir, alırız o iktidarı. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman dek kendinize iyi bakın.